Selam, ben BatuhanG. Bugün Big Paintball'da güzel bir script göstereceğim. Hadi videoya geçelim. İlk olarak ihtiyacınız olan tüm her şeyi açıklamalar kısmında. Oraya birazcık göz atarsanız tüm problemlerinizi çözebilirsiniz. Onun haricinde ek desteğe ihtiyacınız olursa Discord sunucumdan yardım almanız mümkün. Şimdi menüyü açtık. Böyle Combat bölümündeki bu ayarları çalıştırmayacağım. Bunu açacağım. Bunu açacağım. For'u göstereceğim. For'u biraz büyütebilirim. Buradan kafa bölümü seçilecek. Silah modunda ise bunları açmayacağım. Pardon, bunları çalıştıracağım. Bunu açmayacağım tabii ki yine. ESP'yi çalıştırdım. İsimleri gözüksün. Şöyle geldim. Bunun çalışıp çalışmadığını bilmiyorum. Şu an herhangi bir silaha erişemiyorum gördüğünüz gibi. Çalıştırdım ama bunu bastıktan sonra büyük ihtimal banlanma olasılığınız da bir tık daha yüksek olabilir. Şöyle gördüğünüz gibi hile çalışıyor aslında. Bütün olarak. Wallbang olduğu için duvarların arkasından insanları öldürebiliyorsunuz. Sadece rastgele taramanız yeterli. Benim kadar hileyi abartırsanız büyük ihtimal oyundan atılırsınız ya da banlanırsınız. Yani birazcık daha düşük seviyelerde kullanmaya özen gösterin. Öldüm. <laughs> Bir de gelelim başka bir silah deneyelim. Hadi gel minigun. Ne oluyor lan? Ha, oyun bitmiş ya. <laughs> Hile hemen hemen böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Elimden geldikçe göstermeye çalıştım. Gayet basit ve kullanışlı. İstediğiniz hileleri lütfen yorumlar kısmında belirtin. Elimden geldikçe her gün yeni bir video çekmeye özen gösteriyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Bay bay.